Değerli izleyicilerimiz, geçmişten günümüze çok sevilen, çok tercih edilen bir bölgeden sizlere seslenmeye devam ediyoruz efendim. Aydın Didim'deyiz şu anda ve Didim bölgesinde açıldığı günden itibaren isminden sıkça söz ettiren ve bu bölgede çok tercih edilen iki hekimimizle tanıştıracağım bugün sizleri. Hazır Covid-19 gibi bir süreçten geçiyorken bu süreçte hayvanlarımız, evcil hayvanlarımız, minik dostlarımız nasıl etkileniyor ve bunun dışında merak ettiğimiz soruların cevaplarını öncelikle veteriner hekimimiz Elif Hanım'la konuşmaya başlayacağız. Elif Hanım, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Çok teşekkürler, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle kısaca biraz sizleri tanımak isteriz. Daha sonra izleyicilerimin ve benim merak ettiğim sorulara geçeceğiz.
Ortağım Utkan Bey ile birlikte yaklaşık 3 ay önce açtık burayı. Aşağı yukarı koronanın patlak vermesiyle aynı döneme tekabül etti.
Sizler kaç yıllık hekimsiniz?
Ben 2016 mezunuyum. Herhalde 5 sene olmadı. 4 senelik hekimim ben. Utkan Bey benden çok daha deneyimli. Herhalde bir 10 senesi de onun var.
Burada aslında hem tecrübeli, her şeyden önce çok güler yüzlü, tatlı bir ekip olarak çalışıyorsunuz sizler ve buraya çok güzel bir yer kazandırmışsınız. Röportajımın açılışında söylediğim üzere en çok merak ettiğimiz konulardan olan minik dostlarımız için Covid-19 sürecinde evcil hayvanlarımız nasıl etkileniyor ya da şu anda görülen bir vaka var mı, onlar için de ekstra bir önlem almamız gerekir mi?
Aslında bu konu çok tartışıldı. Yani korona evcil hayvanlarımızda olabilir mi, olamaz mı? Çeşitli sansasyonlar yaratıldı. Hatta linç girişimlerine kadar gidebilecek, hani o korona o korona mı, onlardaki korona bizdeki korona mı soruları çok tartışıldı ama bununla ilgili net bir bilimsel taban yok. Yani belki yüzeysel olarak hastalığı bir hapşuruk sekretini üzerlerinde taşıyabileceğine dair birkaç done var ama kesin bir şekilde hani taşırlar taşımazlar diyebildiğimiz bir süreçte değiliz. Onun dışında onların da koronadan aslında bizler kadar etkilendiği bir dönemdeyiz. Yani sokakların boşalmasıyla birlikte mama ve su erişimine sahip olamayan hayvan sayısında artış görüyoruz bazı bölgelerde. Bazı bölgeler bunu kompanse edebiliyor. Didim bu konuda da fena değil. Yani korona sürecinde de güzel çalışmalar yapıldığını düşünüyoruz biz. Ama yine de ne kadar etkilemese de etkiliyor tabii ki. Bir de bunun dışında evdeki evcil hayvanlarımızla alakalı olarak herkesin eve kapanmasıyla birlikte bir şimdiye kadar işte çalışan ailelerin evde hani çok fazla sahibiyle birlikte olamayan hayvanların çok sık onlarla vakit geçirdiği ama bu süreç bittikten sonra tekrar hani bir travmatik bir şekilde evde yalnız kalacakları da bir sürece giriyoruz yavaş yavaş. Genel olarak onları etkileme şekilleri böyle oldu koronanın.
Şimdi buradan tabii ki sizlerin söylemiyle beraber yine ekran başındaki izleyicilerimize de hatırlatmada bulunalım. Sokakların boşaldığı bir dönemdeyiz. Mama ve su koymayı kapımızın önüne unutmuyoruz. Mutlaka koyuyoruz. Türkiye'nin neresinde olursanız olun, Avrupa'nın neresinde olursanız olun bunu ihmal etmiyoruz. Peki burada şimdi yaz aylarına girdik. Yaz aylarının girişi Gelişiyle beraber birçok hayvanımızda birçok rahatsızlık görülmeye başladı. Sizlere en çok başvurulan yaz aylarında evcil hayvanlarımızda, sokak hayvanlarımızda en çok görülen rahatsızlık türleri neler?
Şu son dönemde tabii onu atlattık ama bir panlökopeni dediğimiz kedi gençlik hastalığı diye bilinir halk arasında. Kanlı ishalle seyreden sıklıkla bir hastalığımızın salgını olabilir dedik. Çünkü vaka sayımızda çok ciddi bir artış oldu. Onun dışında bir viral nezle artışımız oldu ve bunun dışında en sık da üst solunum yolu enfeksiyonu ve ağız enfeksiyonu vakalarında bir artış gözlemledik. Bu süreçte genel olarak vaka artışı bu. Bir de bunun dışında tabii insanlarımızın sokağa dökülmesiyle artan trafik kazaları ve travma vakaları artmakta şu an.
Aynı zamanda özellikle kedilerimizde, köpeklerimizde yaz aylarının gelişiyle beraber bir kene salgını da başladı sanırım.
Evet. Bu zaten yaklaşık Nisan'dan beri aslında bizi zorlayan bir süreç. Çünkü birden kene ve pire popülasyonun arttığı ve maalesef bu noktada yeteri kadar bilinçli değiliz genel olarak ve kene ulaşıyor hayvanlarımıza bir şekilde ve bu noktada da kan paraziti, işte erlichiozis dediğimiz daha çok kedilerde babezya vakalarımız arttı. Bu tarz ya da leishmania, özellikle Didim yerelinde leishmaniozis dediğimiz yine aynı şekilde sineklerden bulaşan hani antiparaziter mücadele gerektiren hastalıklardan birinde artış gözlemledik. Bu noktada da tabii hepimizin daha duyarlı olduğu ya da kenelerle, pirelerle, sineklerle daha güzel mücadele edebildiğimiz günleri görmek dileğiyle diyebiliyoruz.
Şimdi bizler her zaman ekran başında şunu söylüyoruz yıllardır. 6 ayda bir insanlar her zaman rutin kontrollere gidiyor. Gitmesi de gerekiyor doktor kontrollerine. Ama evcil hayvanlarımız için de minik dostlarımız için de genel rutin kontrollere gitmek gerekiyor değil mi? Sadece aşılarını yaptırdım, bitti gibi bir şey olmaması gerekiyor.
Evet, aslında bu biraz geniş bir konu ama hani antiparaziter mücadeleden açtık konuyu. Bununla ilgili mutlak surette biz 2 ayda bir hem bir zaten genel muayeneyi takiben yaptığımız bir mücadele, antiparaziter mücadele. Yani 2 ayda bir bunun aksatılmaması, 2 ayda bir yaptırılması taraftarıyız. Bilemediniz 3 ay. Bunun dışında da tabii yaşa, cinsiyete, ırka vesaire vesaire çeşitli faktörlere bağlı rutin kontrolleri gerektiren dönemler de olabiliyor. İşte gebelik gibi, yaşlılık gibi ya da pediatrik dönem gibi, özellikle geriatrik yani yaşlı hayvanlarda biz rutin biyokimyasal analizler, EKG ve röntgen gibi tetkikleri kullandığımız rutin kontroller talep ediyoruz. Çünkü geç kalındıktan sonra müdahale edilmesi çok zor olabiliyor bazı şeylerin.
O yüzden erken müdahale bizler o bizlerde olduğu gibi minik dostlarımıza da hayat kurtarıyor. Sizlere çok teşekkür ediyorum Elif Hanım. Sizlerin ekran başındaki izleyicilerimize son olarak aktarmak istediğiniz bir şeyler varsa kısaca dinleyelim ve Utkan Bey'le röportajımıza geçelim.
Aslında siz de çok güzel bir noktaya parmak bastınız. Yani korona döneminde merak etmesinler, o korona bu korona değil ve kesinlikle dediğiniz gibi kapılarımızın önüne, yani aslında bunu tabii daha organize yapabilsek, daha fazla yere ulaştırabilsek ama en azından dediğiniz gibi kapımızın önüne bir kap mama, bir kap su koyabiliriz. Sokaklar boş kalmasın hayvanlar için. Yani bizler evde kalalım ama onlara da bir şekilde mama ve su ulaştırmamız gerekiyor. Bunun dışında bahsettiğiniz noktalar çok önemli ve güzel detaylardı. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Bizlere verdiğiniz kıymetli değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. İzleyicilerimize gerekli uyarılarımızı yaptık. Kendilerinden gerekli ricalarımızı istedik. Şimdi Utkan Bey'le röportajımıza başlıyoruz efendim. Efendim şimdi yanımızda veteriner hekimimiz Utkan Ören bulunuyor. Utkan Bey, siz de programımıza hoş geldiniz. Misafirperverliğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Sizleri de kısaca tanıyabilir miyiz lütfen?
Bizler de teşekkür ederiz bizi buraya geldiğiniz için. Ben 2009 yılı mezunuyum. Yaklaşık olarak 11 yıldır veteriner hekim mesleğini icra ediyorum. Bu bölgeye de yaklaşık olarak 3 ay önce geldik. 3 aydır burada kliniğimizi işletiyoruz.
Şimdi birazcık Elif Hanım'la vakalarımız konusunda, sizlere gelen hastalarımız konusunda birazcık konuşma fırsatı bulduk. Ama izleyicilerimizin tabii ki yine çok merak ettiği, yine benim de sizlere danışmak istediğim bir konu var ki o da şudur. Bir veteriner tercih ederken evcil hayvan sahipleri nelere dikkat etmesi gerekiyor sizce?
Aslında bu çok detaylı bir konu. Ne gibi detaylı? Aslında veteriner kliniklerin bu tamamıyla donanımıyla alakalıdır ve tecrübeyle alakalı bir durum. Bizler zaman zaman yaşıyoruz. Geceleri bizi aradıklarında yaklaşık olarak bir 10 dakika içerisinde ekibimiz burada oluyor. Normal.
7/24 veteriner bulabilmek öncelikle çok zor. Yani her şeyden önce iki evcil hayvan sahibi olarak bunu söylüyorum. Gece ani bir durum olduğunda bir veteriner bulabilmek ya da veterineri davet edebilmek gerçekten bazen çok zorlayıcı olabiliyor. Sizler bu alanda 7/24 hizmet veriyorsunuz, harika. Bunun dışında peki şimdi ani trafik kazaları olabiliyor, sorunlar olabiliyor ya da ani gebelik durumları olabiliyor kedilerde ya da köpeklerde ortaya çıkan. Bu durumlarda anında müdahale edebileceğiniz donanımsal ekipmanlara sahip misiniz?
Tabii ki hepsine sahibiz. Biz zaten standart prosedürlerimizde gece bunun gibi bir vaka geldiğinde Tam kan sayımı yapılacak cihazlarımız var. Biyokimyasal analizleri yapabilecek cihazlarımız var. Operatör arkadaşlarımız var. Ameliyathanemiz bununla ilgili donanımlıdır. Bunların hepsini uyguluyoruz. Normal standart prosedürlerimizde de aslında bazı vakalarda bunların hepsini kullanabiliyoruz.
Şimdi baktığımız zaman yaz aylarının gelişiyle beraber biraz daha uzun tüylü ırklarda özellikle yavaş yavaş tıraşlarımıza başlıyoruz. Ama birazcık hayvanlarımız üzülüyor ama tıraş yaptırmamız gerekiyor değil mi? Önemi nedir bizim için?
Kesinlikle, kesinlikle tıraş yaptırmamız. Özellikle Didim bölgesinde hava sıcaklıklarının 40 derecenin üzerine çıktığı zamanlar görüyoruz. Bazı ırklarımız çok uzun tüylü. Bunların kesinlikle biz hekim olarak tam tıraş dediğimiz onların sağlıklı bir şekilde zamanlarını geçirebilecek düzeyde tıraşlarını yapıyoruz. Bunların da kesinlikle yaptırılması gerekiyor. Ve yaz aylarıyla birlikte kene, pire enfantasyonu çok fazla oluyor. Bunun da önüne geçebilmek için kesinlikle tıraşı öneriyoruz.
Şimdi yaz aylarında baktığımız zaman bizler sıcaklıyoruz. Bizler sıcakladığımız gibi kedilerimizin, köpeklerimizin de sıcakladığını biliyoruz ama yıkama konusu her zaman muallakta kalan hep bir tartışma konusu oldu. Kedileri çok fazla yıkamamamız gerektiğini biliyorum ama köpeklerimiz konusunda sizlerin önerisi nedir? Yani ne kadar sürede bir yıkanmalı?
Bizlerin önerisi aslında tüm hasta sahiplerimize biz bunu konuşuyoruz. Devamlı çok sık aldığımız sorulardan bir tanesi bu. Köpeklerimizi Didim bölgesi içinde zaten hasta sahiplerimiz bazıları bizi arayarak, bilgi vererek denize çok fazla sokuyorlar. Bizim bundaki tek şeyimiz denize soktuğunda temiz suyla çok iyi durulanması, tuzlu suyun zarar vermemesi için. Ama evde bu işlemi yapıyorsak sadece ayda bir kere yıkayabiliriz köpeklerimizi ya da ayda iki defa da yıkayabiliriz. Bu tamamıyla hava sıcaklığı ve çevreyle alakalı bir durum. Ama kedilerde çok fazla girmesek zaten suları da çok da sevmiyorlar. Girmesek çok daha güzel oluyor.
Ama yine de köpeklerimizi yıkarken özellikle normal şampuan kullanmıyoruz efendim lütfen.
Kesinlikle normal şampuan kullanmıyoruz.
Pet şampuanlar kullanıyoruz. O çünkü tüylerini de bakımlarını da çok fazla etkilediğini düşünüyorum.
Ve en şeysi bizim insanlarda kullandığımız şampuanların pH değeri tamamıyla insan derisiyle uyumludur. Pet hayvanlarında aynı şampuanı kullandığımız zaman dermatolojik sorunlara sebebiyet verebiliyoruz.
Şimdi çoğu hayvanımızın sokağa terk edilme sebeplerinden bir tanesidir ki aynı zamanda yaz aylarında daha çok şikayet ederiz. Köpeklerimizin ya da kedilerimizin çok fazla tüy dökme problemi. Mevsimsel geçişlerde bununla çok sık karşılaştığımızı biliyorum ama bunun dışında tüylerinin dökülmesini önlemek için sizler neler önerirsiniz bir veteriner hekim olarak?
Biz öncelikle yaz aylarında tıraş öneriyoruz. Tıraş yapalım. Tüy dökümünü yine çok güzel derecede azaltabiliyor. Onun haricinde eğer çok yoğun bir tüy dökümü varsa kesinlikle bir veteriner hekime başvurup altındaki yatan nedene doğru problemi çözme konusunda
Şimdi genelde alerjik reaksiyon diyoruz, mevsim alerjisi diyoruz ama bu her zaman alerji kaynaklı olmayabiliyor.
Öneride bulunuyoruz.
Birçok hastalığın öngörüsü olarak ya da ön belirtisi olarak karşımıza çıkabiliyor. Bu konuda da veteriner hekimlerimize hemen danışıyoruz efendim.
Hemen.
Peki sizlere nasıl ulaşabilirler Utkan Bey? Didim bölgesinde merkezi bir lokasyondayız ama sosyal medyada, web sitelerde aktif misiniz? Oradan sizlerle iletişime geçebilirler mi?
Sosyal medyadan Instagram'da ve Facebook'ta bize ulaşabilirler. Web sitemizden de ulaşabilirler. Onun da kurulum aşamasında şu an. Onun haricinde bizi Didim'de her şekilde bulabilirler.
Çok teşekkür ediyoruz sizlere. Sizlerin son olarak aktarmak istediği bir şeyler varsa kısaca dinleyip röportajımızı sizlerden sonlandıralım.
Biraz önceki röportajla alakalı bir şey söyleyeceğim. Sadece eksiğimiz oydu. Ne gibi? Covid sürecinde bizim en sık yaşadığımız problem insanların hayvanlarını, evindeki hayvanlarını sokağa atmalarıydı. Çünkü korona diye bir spekülasyon yapıldı. Hayvanlardan insanlara geçiyor diye. O dönemde biz sokaklarda inanılmaz derecede ev hayvanı, evde bakılan hayvanları bulma, onlarla karşılaştık ve onlar için çok zor bir dönem. Çünkü onlar evde bakılıyor, sokağa alışkın değiller, sokakta gıdaya ulaşımları çok zor oldu. Lütfen evimizdeki hayvanlarımızı dışarı atmayalım. Onlar bizim çocuklarımız çünkü.
Çok teşekkür ediyoruz sizlere ve ekran başındaki izleyicilerimize diyoruz ki efendim bu konuda kesinlikle veteriner hekimimize katılıyorum. Özellikle benim de değinmek istediğim bir konu var ki hazır okulların tatil oluşuyla beraber küçük çocuklarımız kedi köpek beslemek isteyebilir ama eğer sizler ebeveyn olarak onun sorumluluğunu alamayacaksanız lütfen çocuklarınıza ufak yaşta sorumluluk alamayacak yaşta bir kedi köpek almayın. Eğer sorumluluğunu sizler alacaksanız bu evcil hayvanları, bu çocukları evinize alın ve asla sokağa terk etmeyin çünkü onlar sizden ayrı kalmaya ya da ayrı yaşamaya alışkın değiller. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle.